Değerli arkadaşlar, sevgili uzman çavuşlar, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Hayırlı görevler diliyorum. Hayırlı günler diliyorum. Değerli arkadaşlar, geçen yıl Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kanun ile kurulan yedi bin iki yüz seksen bir sayılı kanun ile kurulan Uzman Çavuşların Resmi Derneği bir yaş, iki yaşına geldi. Geçen yıl yirmi altı Mayıs'ta bunun seçimlerini yapmıştık. Biz emekli uzman çavuşların oylarıyla Kamu Yararına Derneğimize resmi olarak yönetim kurulu olarak seçildik. Çok zor şartlarda büyük fedakarlıklarla yönetim kuruluyla beraber bugüne kadar mücadele ettik. Yetkililerle görüştük. Genelkurmay Başkanımızla, kuvvet komutanlarıyla, bakanlarımız ile, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Milli Savunma Komisyonu ile çeşitli savunma komisyonunda çeşitli konuşmalar yaptık. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin faaliyetlerine, komisyonlara katıldık. Uzman çavuşları orada resmi olarak temsil ettik, görüşlerini getirdik. Siyaset büyükleri, genel başkanlarla görüştük. E, mücadelemizi elimizden geldiği kadarıyla yaptık. E, ne yazık ki burada bizi istemeyen bazı çevreler var. Karşımızda rakip olan kişileri e, başkanlık olmasını isteyen, ellerinde derneğe tutmak isteyen, hegemonyasının altına almak isteyen, e, bazı şeyleri saklamak isteyen, tepki oluşmamasını isteyen e, birimler var. Tabii bunlar bizim yolumuzu kesmeye, bizi zayıflatmaya çalışıyorlar. Ne yazık ki camia bunu görmek istemiyor. Çok yoğun bir baskı ile mücadele ediyoruz. Çok yoğun bir e, maddiyatsızlık ile mücadele ediyoruz. Yaklaşık bir buçuk yıldır bir kuruş maaş almadan bu resmi Kamu Yararına Derneği yürütmeye çalışıyoruz. Kamu Yararına Derneği'nin bir Milli Savunma Bakanlığı'nca bir yer tahsis edildi. Bunun tadilatını da kendileri yaptı. Biz kiraladık. Kira ücretini ödedik. Ee, bu yakınlarda teslim edilecek. Tabii içerisine malzeme alınması lazım. Perde alınması lazım. İçerisine koltuklar, kanepeler, gelecek misafirleri ağırlayabilecek bir seviyeye getirilmesi, uzman çavuşlara yakışır bir hale getirilmesi gerekli. E, federasyondan başka malzemelerini Temud'a teslim eden başka bir dernek olmadı. E, federasyonun malzemeleriyle oraya yerleştirebilir misiniz? Yerleştiririz. on senelik malzemeler. Onlar da uzman çavuş parasıyla alınmış malzemeler. Onları koyabilir misiniz? Koyarız ama yakışmaz. on yıllık bir mücadelemiz var. Değerli arkadaşlar, şimdi burada değerli arkadaşlar, yürü oğlum yürü yürü. Seni ilgilendiren bir şey, yürü. Diğer derneklerin hiçbir tanesi malzemelerini getirmediler. Malzemelerini teslim etmediler. Bunları kollayan kişiler var. Arkalarında maddi yardım yapan kişiler var. Temud'un zayıflatılmasını isteyen kişiler var. Biz Diyarbakır Lice'de kamyonun arkasına uzman çavuş bindirildiğinde oraya bindiremezsiniz, güvenliğini almanız lazım dediğimizde bizi dava açtılar. Kuvvet Komutanlığı. Ben resmi dernek başkanıyım. Uzman çavuşları resmi temsil edecek adamım, bana dava açtı ya. Savcı, savcının karşısına geçtik, ifade verdik. Pınarbaşı'nda, Kastamonu Pınarbaşı'nda bölük komutanı uzman çavuşları dövdüğünde, tokat attığında biz bu bunu yapamazsınız, o uzman çavuşların yanındayız diye sosyal medyada yayınladığımızda bize dava açtılar orada. Biz gittik savcıya ifade verdik. Bunların böyle olmasını istemeyen kişiler var. Sizi zayıflatmak isteyen kişiler var. Benim üstüme çöken adamlar var. Uzman çavuşun valilik yardımlı İ B A N numarasına yardım topladım diye Sivas'a beni şikayet eden adamlar var. Valilik yardım toplama izni olmasına rağmen uzman çavuşun çocuğuna Tolga Çınar'a para topladım diye Sivas valiliğine altında bir tane yorumda derneğe de yardım edin diye bir kişi yazmış. Derneğe de yardım edin diye. Sadece çocuğa değil derneğe de yardım edin diye bir kişi yazmış. Beni şikayet ettiler. Bu dernek altı kere denetlendi. Tarihte görülmemiş. Hiçbir derneğin bir buçuk yılda altı kere denetlendiği duyulmamış. Beni boğuyorlar, beni çöküyorlar, bana maddiyatsızlıkla çöküyorlar. Bu derneğe Milli Savunma Bakanlığı'nın dört yüz bin lira yardımı var. Başka bir yardımı yok. Orada şey yapıyorlar, yani ben bu derneği nasıl kuracağım? Bu şubeleri nasıl kuracağım? Biz bir buçuk yıldır uzman çavuşlara, yönet, emekli uzman çavuşlara, yöneticilerin hiçbirine bir kuruş maaş veremiyoruz. Ama bana derneğin I B A N'ını şeyde Instagram'da paylaştın diye yetmiş beş bin lira benim şahsıma ceza verdiler. Ne demişim? Derneğe yardım edin, derneğe kuralım, derneğe destek olun diye. Neymiş? İzin alınması gerekliymiş. Şahsıma yetmiş beş bin lira ceza yazdılar.
Arkadaşlar yani bu dernek sizin. Eğer ya diğer bu derneği destekleyecekseniz destekleyin. Ben şu anda şeyin son hattındayım yani. Hep uyumlu olmaya, olumlu olmaya çalışıyoruz. Ben buradan bir ücret almıyorum. Zenginleşmedim. Daha önce banka hesaplarımı gösterdim, mal varlığımı gösterdim, yine gösteririm. Alnım ak. Bir tek haram kuruş para almadım. Ben bir buçuk yıldır buradan maaş almıyorum. Maaş almak istesem alırım. Ben istiyorum ki uzman çavuş çocuklarına yardım edeyim. Babası vefat etmiş. altmış altı tane uzman çavuş çocuğuna burs verdik biz. altmış altı tane, geçen seneden bahsediyorum. Şimdiye kadar bin yirmi beş tane uzman çavuş çocuğuna, babası vefat etmiş, malul geçinemeyen çocuğa burs verdik. Eğer bu çocuklara burs vermesek, yardım etmesek biz bu maaşı alırdık. Tüm yöneticilerime takır takır asgari ücret maaşı verirdim, veremedim. Her biri şu anda beş altı tanesi çalıştı. beş altı iki üç tanesi bıraktı. Ben dayanamıyorum diyor. Yani her şeyi isteniyor ama arkadaşlar bir e, derneğe yardım ederken şey yapıyor. Bugün üç tane dört tane arkadaş bana yazmış. Başkanım Allah razı olsun. Hastanedeki işim sizin verdiğiniz dilekçeyle halloldu. Teşekkür ederim. Bana ne teşekkür ediyorsun kardeşim de? Üç tane dört tane ya bir tane derneğe yardım edeyim diyen yok. İşim halloldu. Teşekkür ederim. Bir dahaki sıkıntıya kadar yani. Bizi boğuyorlar. Uzman çavuşların derneğinin zayıflanmasını istiyorlar. Güçlü olmasını istemiyorlar. Dernek başkanının her yerde haykırmasını istemiyorlar. Güçlü olmasını istemiyorlar. Uzman çavuşun arkasında durmasını istemiyorlar. Daha ben nasıl açık söyleyeyim ki? Ellerinde oynatabilecekleri bir dernek yönetimi istiyorlar. Bir tane kuvvet istediği gibi döndürebilecek şekilde çöküyor. Yol vermiş. Benim şikayetlerimin hiçbirini almıyor. yedi bin iki yüz seksen bir sayılı kanun ile uzman çavuşla alakalı ilgili dernek kuran, dernek yöneten, dernekte söylem yapan hangi dernek varsa kapatılması gerek. yedi bin iki yüz seksen bir sayılı kanunda açık net yazıyor. Şikayet ediyoruz. <laughs> Kapatmıyor. Uzman çavuşla ilgili olduğunu bulamadık diyor. Adamın ambleminde, bayrağının ambleminde uzman çavuş rütbesi var. Adamın videolarını gönderiyoruz uzman çavuşlarla ilgili. Üye yapacağım, uzman çavuşları savunuyorum, hadi gel kapat diye işlem yapmıyorlar. Bize de derneğe para yardım edin dedik diye yetmiş beş bin lira benim şahsıma ceza vermişler. Vallahi benim ödeyecek durumum yok.
Uzman çavuşun çocuğuna yardım topladık diye şikayet ettiler ya. Dün gitti uzman çavuş. Gidin sorun ya. Babası valilik yardımlı top, valilik yardım toplama izni olan adamı bile şikayet ettiler. Dört tane şeye komutanlığa hegemonyasına girmiş adam. Ne yapacağız? Ha, biz o kadar güçsüz müyüz ha? Ben bu derneği bırakırım ama gereğini de yaparım. Ben bunu Devlet Bey'e de söyledim. Yine söyleyeceğim. Yine söyleyeceğim. Bunlar durmuyor. Beni boğmaya çalışıyorlar. Söyleyeceğim. Gidip şikayet edeceğim. Birinci önceliğim de bu olacak. Ne dik durduk diye mi yapıyorsunuz bunu? Aha, Kayseri'de şu anda parktayım. Gel burada kim varsa yakında tüm banka şeylerimi, hesaplarımı vereyim. Ben zenginleşmedim. Üç tane kredi kartım var. Üçü de dolu. Ben evime rezil oluyorum. Arkadaşlarıma, akrabama rezil oluyorum. Kendi çocuğuma rezil oluyorum. Ben bir kuruş maaş almıyorum. Maaş aldı gösterip cezaları ödettiriyoruz yönetici arkadaşlara. He, on beşer bin lira maaş aldı gösterip Milli Savunma Bakanlığı'na kirasını öde. Bilmem Milli Savunma Bakanı geri ödenecek parayı öde. Ali Tilkici'ye yazılan bilmem ne cezasını öde. Ben yöneticilere rezil oluyorum. Bir kuruş kimsenin cebine maaşın girdiği yok. Ne arkadaş yani burada ne istiyorsunuz siz ya? Böyle bir dernek hayatınızda ne gördünüz ne görebilirsiniz. Ne çalışan böyle bir şey bulamazsınız yani. Fedakarca çalışıyor kimse. Hırsızlık mı yapacağız? Hırsızlık yapanlara hesap sormuyorsunuz. Hırsızlık yapanlara hala arkasında duruyorsunuz. Adam derneği kapatmadı. Uzman çavuşların parasıyla şey yapıyor. Sırf jandarmadan o adam diye arkasında duruyorsunuz ya. Adam uzman jandarma açıklama yapıyor. Derneğe bana verin diye. Uzman jandarma. Bu kadar mı düştünüz? Arkasında dört tane beş tane de emekli uzman çavuş var. Bu kadar mı onurunuz, şerefiniz, haysiyetiniz yok ya? Bu kadar yani bu camiayı yönetecek hiçbir emekli uzman çavuş kalmadı da uzman jandarmaya mı kaldı? Ne yapalım arkadaşlar söyleyin yani. Benim bir şeyim yok.
Benim bunu karşılayabilecek bir durumum yok. Durumum olsa karşılarım. Ben kimseye de şey yapmam yani. Adam almış ayın on beşi yine Ali Tilkici Başkan'dan şey yapıyor. Oğlum ne yaptı Ali Tilkici Başkan'a? Ali Tilkici Başkan'a mı gönderdim parayı? Zenginledi mi Ali Tilkici Başkan? dokuz senedir burada. dokuz senedir bir mal varlığım mı oldu? Bir arabam mı oldu? Bir evim mi oldu? Neyim oldu? Bir villa mı aldım? Onu da söylediler. Onu da iftira ettiler. Mercedes'e biniyor diye onu da iftira ettiler de göster. Neyim oldu ya? Başında ara sıkışınca ara ama işin bitince kapat ya. Arkadaşlar bu derneğe sahip çıkın. Ben olayım olmaya. Sizin sizden başka kimseniz yok. Birbirinize sarılacaksınız. Herkes size he he der. Birbirinizden imdat bulabilirsiniz. Birbirinizden umut bulabilirsiniz. Size dürüst adamlar lazım. Size üçkağıtçı adamlar lazım değil. Biz isteseydik biz zengin olurduk. Ben yiyemem o parayı. Ben iki kere kalp krizi geçirdim. Biliyorum öbür tarafı. Ben hayatımda bu kadar şey çıkan bir adam görmedim ya. Gel kardeşim, ne yemişiz, ne içmişiz, gel hesap veririz biz. Şerefsizliğe gerek yok. Habire şikayet, habire şikayet ya. Bu ne ya? Bin kişiden WhatsApp grubunda iki kişi para göndermiş. Bir tane arkadaş derneğe destekleyelim ayın on beşi diye. Bin kişiden iki kişi. Bu kadar mı biz şeyiz ya, vefasızsınız ya? Bu kadar mı yani? Bu, bu derneğe bu kadar mı hiçbir faydanız da şey etmedi ya? Daha üç gün önce belinize silah taktınız bu derneğin yüzünden ya. Bugün iki tane dernek yöneticimiz dedi ki başkanım biz dayanamıyoruz artık. Bırakalım. Ben de dedim ki bir çağrı yapayım. Bundan sonraki çağrım eğer bırakırsak bu ayın sonuna doğru bir daha bakacağız durumlara. Daha sert olacak. Daha isim vererek bir bizzat kim karıştırmak istiyor, hangi makamda kim neyi yapmak istiyor, o isim isim vererek yayın yapacağım. Benim kimseden de korkum yok. Ben kimseye de eyvallahım yok. Yalan dünyada yaşayacağımı yaşadım. Yapacağımı da yaptım. Kimseye, kimse de beni öyle korkutmaya, tırsıtmaya çalışmasın. Ekşi yemedim ki karnım ağrısın. Hakkım olmayan yirmi beş kuruşa tenezzül etmedim. Benim hakkım geçmiştir, uzman çavuşların hakkı geçmemiştir.
Bir derneğiniz kuruluyor. Kızılay'da Kurtuluş'ta binanı olduğu gibi Milli Savunma Bakanlığı'ndan kiraladık. Tadilatını da Milli Savunma Bakanlığı kendi yaptı. Biz zaten yaptıramazdık orayı. Bu ayın sonunda falan teslim olacak. Biz istiyoruz ki on iki Kasım Uzman Çavuşlar Günü'nde orası teslim olsun. Orasının tüm malzemeleri alınsın. Her şey yeni olsun. Uzman çavuşlara yakışır bir yer olsun. Temsil edebilsin, uzman çavuşları temsil edebilsin istiyoruz. Yardım ederseniz derneğiniz. Ha, baktık olmuyor. Ben de artık e, arkadaşlar yeni bir seçim için şey yapıyorlar da öyle yapmayacağım. Anahtarı alıp Milli Savunma Bakanlığı'na vereceğim. Tüm yöneticilerin hepsini istifasını alıp e, Milli Savunma Bakanlığı yeni bir şey tahsis etsin. Heyet tahsis etsin. O iyi yapıyor. Uzman jandarmayı falan heyete yazıyor. O güzel tahsis ediyorlar. Ee, ben daha ne diyeyim size ki? Yani diyecek bir şey yok arkadaş yani. İBAN payla, paylaşsak şimdi bana yine ceza yazacaklar. İBAN paylaşamıyoruz. Derneğiniz orada. Şeyde de org sitede de İBAN'ların şeyleri var. Oraya gidin, yardım edecekseniz edin. Etmeyecekseniz ben de bunu aldım yani. Bunu şey için falan söylemiyorum. Halimden, hareketimden de beni tanıyanlar da bilir. Bunun bana bir faydası yok. Benim bir beklentim de yok. Bazı birilerinin söylediği gibi vay milletvekilliği bekliyor. Vay onun için çalışıyor. Bunun için. Hepsi yalan. Ben bu yalan dünyada bir hoş seda bırakmak için, insanlara yardımcı olabilmek için yaşıyorum. Bir kuruş da para biriktirmiyorum. Kendi bir yerden anamın malları satılıyor. on beş on altı tane bağ, bahçe, eski şeyler var. Onlar satılıyor. Onlardan gelen parayı da akrabalarım bilirler. Bak burada da seyrediyorlar. İhtiyacı olan fakirlere dağıtıyorum. Allah kabul etsin. Allah daha inşallah daha fazla cömertlik ihsan eylesin. Rabbim bana makam ihsan edecekse, insanlara yardımcı olacaksam nasip etsin. İnsanlara yardımcı olacaksam, karşılıksız, menfaatsiz insanlara yardımcı olacaksam Rabbim bana makam ihsan eylesin. Eğer kendi çabama fikirlerim değişecek, dünya görüşüm değişecek, çalacağım, çarpacağım Allah Rabbim bana müsaade etmesin, makam nasip etmesin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Dernek sizin. İsterseniz yardım edin, isterseniz yardım etmeyin, isterseniz şey yapın. Ben anlamıyorum yani.
Yapılanların hangi birini söyleyeyim ya? Adam üç bin altı yüz ek göstergeyi almış emekli uzman çavuş. altı bin sayılı kanunda hakları uzman çavuş olarak tasdiklenmiş. Yaptığı görev uzman çavuş olarak tasdiklenmiş. Bizim aç, bizim yüzümüzden bin iki yüz T L tazminat alıyor her ay. Her ay cebine para giriyor. Ne aldın diye yazıyor geçen gün. Destekleyecek tek adam o olması gerekirken o, o bile şey yapıyor yani. Ben boğuşacak, savaşacak gücüm kalmadı. Perdeci para istiyor. Mobilyacı para istiyor. Bilgisayarcı para istiyor. Bilmem altta zemindeki şey para istiyor. Yönetici ben acım diyor. Maaş alamıyorum diyor. Herkes haklı. Hepiniz Allah'a emanet ediyorum. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Rabbim utandırmasın. Allah'a emanet olun.